Ay ay kız sen ne diyorsun?
Ne sen ne de ben onları anlayamayız.
Ay Suna sen gittin. Vay ya.
Onlar birbirlerini çok daha farklı bir şekilde anlıyorlar.
Nasıl farklı şekilde anlayabiliyorlar Suna?
İki de hasta. Hasta. Kanserli.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Suna söyle sen o Suna söylememelerin zaten kancık ya ha.
Ne zamandır tanıyorlar birbirlerini?
Kız söyle.
Ne zaman gördüler birbirlerini Suna?
Ey, göz göre adamı öldüreceksin Suna. Ay bu Suna'dan bıktım ya.
Seyran benim canımdan çok seviyor şimdi. Ben mi el oldum onun için?
Ferit yapma.
El olamaz Suna.
Mevzu bu değil.
Ne mevzu?
Mevzu şu an Seyran'a neyin iyi geldiği.
Ha. Ha.
Belli ki Sinan işe yarıyor.
Ha. Ay ortalığı sen çözdün. Seni enişteci.
Ben yaramıyorum yani.
Ha, sana kalırsın belki. Ay Suna öldürdün beni.
Öyle demek istedim.
Suna ölmeyesin seni kancık ya. Ha ay baktım. Ay düğünlerde de gerçekte evlendim de kurtulduk. Ha, seni anlıyorum.
Tahliller daha iyi gidiyor.
Ben de Hans'ı elimden aldıklarında zaman çok acı çekiyordu.
Ya o benim karım ya.
Ben de dedim o benim kocamdır ya. Görmeyeyim mi dedim.
Karım o benim Suna.
Ay aynı beni anlatıyor.
Ne yapacağım ben? Nasıl vazgeçeceğim ondan?
Ay Suna ölmeyesin sen el iki üzüm ye.
Ölürüm daha iyi.
Öl.
Ay ay.
Ne?
Ne?
İkinizin arasında tercih yapmam gerekse
Sen öl sen dedi Suna sana öl.
kardeşimi seçerim. Sen hanginizi seçerdin?
Aa. Aa.
Ne yapacağım ben?
Kurban. Ay Ferit'i çok ağlatıyorsunuz ya. Suna çekil elimizden.
Kafayı yerim ben.
Çekil gidelim o Ferit'e kızı görelim ya.
Nasıl yaşayacağım?
Çekilsene önümüzden. Dana gibi durmuşsun önümüzde.
Gideceksin.
Ay Suna ölmeyesin. Seni dana gibi çekilsin Ferit'in de. Ay Suna.
Ve Seyran
Ay Suna. Seyran'a gitmek istiyor çocuk.
isteğiyle geri gelene kadar dönmeyeceksin.
Ağlıyor görmüyor musun hüngür hüngür. Ay fenalık getirdin şimdi kararttın. Aa, karı hasta ya. Ay Seyro, Seyro, Seyro.
Biliyorum bir tanem, biliyorum.
Ay beni de ağlattılar.
Ne yapacağım ben?
Ay beçara Seyro hasta ya, duyurmak istemiyorlar. Mahsustan ayrılıyorlar. Bugün ne olmuş bugün? Yani bugün. Ay içim parçalandı. Ne aşk ne bu cehennem. Bugün de bak.
Gelmişsin.
Ay.
Geldim. Sen de dönmüşsün.
Ay geldi ağlama.
Döndüm.
Malamı çevirdi. Seyro, Seyro, Seyro. Birbirinize nasıl aşıksınız?
Çok oldu.
Ay öp gitsin sen de kızı aman sen de ha. Ay fenalık getirdin içime ağla ağla gözümün şişti. Siyah sarıldı işte öp kızı. Aa, ne fenalık geldi kız.
Bir ay.
Sana.
Eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ay, ay hayaller Paris var. Ay birbirlerini hayal ediyorlar.
Siz Ferit Korhan, Seyran Şanlı'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hep hayallerde kalmışlar. Aa. Ay şu kız da evlendi de kurtulduk artık. Ve bunu gerçek düğününden almışlar galiba. Ha, ay bu çocukla da evlendi bu karı. Ha, Beyran'a bak. Dedim acıklı mıdır, kederli midir anlayamadım gitti bu diziyi de. Ama beni çok ağlatıyor bu dizi. Ay nasıl birbirlerine yakıştılar ya. Kazık gibi herifsin sen de git. Bu çocuk var ya, Sinan mıdır ne? Kazık. Hadi ben.